Ben ne oldum? Her yerden kovuldum. Gitmediğim yer kalmadı. Ben bu işten yoruldum. Herkese sordum. Laf gelmese bile kötü oldum. Yapmadığım şey kalmadı. Ben bu dilden yoruldum. El alem ne
O saçla başla dışarı çıkmış, kıçını başını açıp iyice sapıtmış.
Gece yarısı bir adam bırakmış, içip apartmanda olay çıkartmış.
Ne der diye düşünmekten yoruldum. El alem ne
O çocuk mahalleye bir gelsin, bir daha da yürüyebilecek mi dersin?
Biz o memelere nasıl bakmayalım, onu giyme ki biz de laf atmayalım.
Ne der diye düşünmekten yoruldum.
El alem ne der? El alem ne der? El alem ne der?
Hiç utanmıyor,
El alem ne der? El alem ne der? El alem ne der? El alem ne der? El alem ne der?
Merhaba.
E sen hazırlanmamışsın.
Ya ben böyle geleceğim. Şimdi mahalleden bir ton laf ederler filan.
İyi de böyle okuldakiler ne der?
Ne der?
El alem ne der? El alem ne der?